Kaynağını Kur'an'dan almayan bir hadis olamaz. Hadis de olamaz. Anlatabiliyor muyum?
Mutlaka Kur'an'a isnat eden bir tarafı vardır.
Aynen öyle. Yani Kur'an'da onun bir aslı bir kaynağı vardır. Onu bulmak lazım.
Evet.
Bu ayetin de Allah Resulü'nün hayatında hadise dönüştüğü hadiseyi biliyoruz.
Nedir hocam?
Efendim. O hadise Medine'de yaşanan bir hadise. Efendim, Osman bin Maz'un vefat ediyor.
Hı.
Kaldığı evde, misafir kaldığı evde. Efendim. Ve Osman bin Maz'un vefat ettiği evde, o hastalığa yakalandığında, vefat ettiği hastalığa yakalandığında gece ibadetiyle efendim çok ev sahibi ve sahibesi nezdinde zühdü ve takvasıyla göz dolduran bir misafirlik yaşamış vefat ettiği evde. Ve vefat ettikten sonra ev sahibesi Ümmü Saib geliyor Osman bin Maz'un'un efendim naaşının olduğu odaya, sofaya diyor ki ve tuba lekel cenne ya Osman.
Hı hı.
Cennet sana helal olsun.
Helal olsun.
Yani sen cennetlik bir adamsın diyor efendim. Tam o sırada da Efendimiz taziye için geliyor ve bunu duyuyor.
Allah. Hmm. Kadının öyle söylediğini duyuyor.
Kadın öyle söylediğini duyuyor. Ve Efendimiz ona dönüp efendim ey kadın diyor. Vallahi ma edri ve ma yuf'alu bi ve ene Resulullah. Ben bana ne yapılacağını vallahi ben bile bilmiyorum. Resulullah olduğum halde, Allah'ın Resulü olduğum halde. Yani sen nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun cennetlik olduğunu?
Bu aslında o zatın cennetlik olmadığına, cehennemlik olduğuna falan delil falan değil.
Değil, tabii.
Hatta Ümmü Saib'in bu müjdesini reddetmek maksadı da yok burada aslında.
Tabii, tabii.
Ne var burada? Gayba iman bilinci var.
Terbiyesi.
Terbiye var, terbiye. Sınırları gözetme terbiyesi. Sınırları gözetme. Haddimizi bilelim.
Evet.
Haddi bilmek deyince niye aklımıza bunlar gelmiyor?
Hmm.
Niye gelmiyor?
Haddi bilmek kavramını da daraltmışız.
Aynen öyle. Niye haddi bilmek deyince imanda hadlerimizi bilmek?
Çok daralt. Bilmek.
Yani iman umdelerinde de haddimizi bilmek. Haddimizi bilmiyoruz. Allah'ın sınırlarına tecavüz ediyoruz.
Tabii. Hududullah.
Aynen öyle. Ve işte o takdirde ne oluyor biliyor musunuz? Daha önce hani burada konuşmuştuk ya efendim.
Eşyanın kıymetine efendim kanaat, kıymete kanaat meselesine geliyoruz.
Kanaat etmez hale geliyoruz. Kıymete kanaat olmuyor.
Kıymete kanaat etmiyoruz.
Ya ziyade ediyoruz ya tenkisata gidiyoruz.
Ya hay dilinize sağlık, ben söyleyecektim, siz aldınız.
<laughs> Estağfurullah.
Ya zayi ediyoruz, olduğundan küçük gösteriyoruz ya da efendim mübalağa ediyoruz.
Mübalağa ediyoruz.
Mübalağa. Ama kıymete kanaat etmiyoruz. Ya kıymeti neyse ona kanaat et işte. Anlatabiliyor muyum? Yani peygamberin kıymetine kanaat etmediğinde peygamber olmaktan çıkıyor senin içinde.
Evet.
Yani onu ilahlaştırdığında, Hazreti İsa'yı ilahlaştıranlar için söylüyorum, peygamberlik münhal kalıyor, boş kalıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Onun için Efendimiz bana ona yaptıklarını yapmayın. La tutruni kema etriyebne Meryem. Fe innema ene abdun fekulu li Abdullah ve Resul.
Hmm.
Yani beni onu uçurdukları gibi, onu yücelttikleri gibi bana da yüceltme. Yani ben Allah'ın kulu ve elçisiyim. Yani bu burada kıymete kanaat edindir. Burada bir edep, burada bir terbiyeye davet var. Haddinizi bilin, sınırlarınızı bilin. Aslında insanlar yüceltirmiş gibi yaparken biliyor musunuz?
Aslında
Aslında kendilerini Tanrı yerine koyuyorlar. Çünkü eşyanın kıymetini takdir etme yetkisi Allah'a aittir.
evet.
Öyle değil mi? Nebinin kıymetini takdir etme yetkisi de Allah'a ait. Yani gelelim gayba. İşte Allah Resulü'nün, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi hadiselerdeki tavrı ve edebi nedir? Gayb terbiyesi görmüştü ya. Ahkaf efendim 9'u örnek vermiştik ya efendim.
9'u örnek verdik. Evet.
Burada Beni Mustalik seferinde yaşanmış bir hadise görüyoruz. İlk aklıma gelen o. Efendim Beni Mustalik seferinde Efendimiz Beni Mustalik üzerine yürüdüler efendim. Ve bu sefer sırasında iki genç su çekme kavgasına tutuştu.
Hmm.
Muhacirlerden, Ensardan iki genç kuyudan su çekme kavgasına tutuştu.
İki genç, Müslüman iki genç.
Yetiş ya muhacirin, yetiş ya ensar diyecek noktaya geldi. Hatta birbirlerine kılıç çekecek, düelloya davet edecek noktaya geldi. Bu sırada da işte Ensar'ın reislerinden gibi muamele gören Abdullah bin Ubey bin Selül orada içindeki foseptik çukuru boşalttı, affedersin.
Aa, münafıkların başı olan Selül.
Evet. Evet. Ama münafıklığı işte bu hadiselerle anlaşılıyor.
Bu hadiselerde anlaşılıyor.
Yoksa efendim o kavmin reisi semmin kelbek yekuluk. Bekle köpeği yesin seni dedi. Ve arkasından ekledi. Şehre dönünce şerefli olanlar şerefsizleri şehirden çıkaracak. Medine'den çıkaracak.
Şerefli olanlar ensar, öbürleri de muhacir.
Ensar değil, kendileri. Evet tabii ensar hesapta ensar adına konuşuyor.
Kendileri ensarın adına konuşuyor ya.
O adına konuşuyor. Şerefsizler de haşa işte muhacirler oluyor Efendimiz.
Muhacir.
Yani Efendimiz de muhacir.
Ya.
Efendim ve bu terbiyesizliği yaptı. Efendim bunu da Zeyd bin Sabit oradaydı. Duydu. Zeyd bin Sabit daha genç, çok genç. Efendim 14-15 yaşında veya 16 yaşında. Hepsi o kadar. 14 ile 16 yaş arası ihtilaf var. Efendim ve geldi Resulullah'a söyledi. Resulullah bu adamı çağırdı. Yemin, billah, Allah gırla gidiyor. Söyleme, tabii söyleme.
Söylemedim, yapmadım.
Ve Resulullah ona inandı. Hatta öyle diyor Zeyd bin Sabit efendim Buhari'nin rivayetinde. Fekezzebeni Resulullah ve saddakahu. Resulullah beni yalanladı, onu da doğruladı diyor. Efendim.
Haberi getiren çocuğu yalanlıyor.
Tabii doğru.
İbn Selül'ü
Şimdi gayb meselesi ya.
gayb meselesi.
Efendim aslında.
Bir de şeriat zahire bakıyor aslında. O ana da yol açıyor gibi geliyor. Ele bakıyor yani.
Şimdi ne olursa olsun yani orada Efendimizin belki de bu şeyi ilahi kasıtla bize ibret ve örnek olsun diye.
Söze. Olsun diye de ha örneklik tarafı da var tabii.
De olabilir. Tabii, tabii, tabii.
Tabii tabii tabii.
Efendim ve çok üzüldüm diyor. Çok üzüldüm. O da yani sahabi, o da insan.
Genç.
Efendim, evet genç. Ve tabii ayet-i kerime nazil oldu. Bu hadise üzerine. Ayet-i kerime nazil olunca vefet uznuke ya gulam. Ey delikanlı, bu ayet kulağını tasdik etti. Yani kulağın vefalı çıktı.
İşittiğini kulağım vefalı.
Evet, kulağın hakikate vefalı çıktı dedi ve efendim Allah Resulü diyor.
Hazreti Peygamber diyor bunu.
Efendim tabii bu hadise üzerine Hazreti Ömer ne zaman onu görse kulağını öpermiş.
Ay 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 çok güzel.
<laughs>
<laughs> O kulak hatırına vahiy geldi çünkü.
Tabii hayır ya, aynen, aynen öyle efendim.
Öpülmez mi o kulak? <laughs> Çok güzel.
Ve bu meselede mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çünkü orada olmuş bitmiş bir olay, hangisinin haklı söyleyip hangisinin yalan söylediğini gayb, yani mutlak gayba da girmez.
Evet.
Mukayyet gayb.
Mukayyet kayıp.
Ama bakın bundan dolayı ne bir Efendimizin öyle bir iddiası var, ne bir kimse de dönüp de efendim ya Peygamber ama bak hangisinin doğru olduğunu bilemedi.
Bilemedi.
Hatta
Ona söylemediler.
bu tip bir şey olmuş. Devemi kaybettim, devemin yerini söyle peygamber sen demiş bir bedevi. Efendim sahradayken. Orada bulunan sahabe ne tepki gösteriyor sizce? Çok ilginç. Sahabeden bir tanesi orada çok ağır bir laf ediyor. Yani sebbe diyor, küfretti diyor. Efendim o herife. Gel o onu bilmez demiş, onu bana <laughs> sana ben söyleyeyim. <laughs> Yani eyvah, tabii.
Ha, deveyi bilmez Aziz. O devenin nerede olduğunu ben bilirim diyor.
Tabii.
<laughs> Tam sahabe tavrı, çok güzel.
Onu bana sor, onu bana sor, ona sorma. Ya sahabenin terbiyesine ne dersin?
Çok güzel, çok güzel.
Terbiyesine ne dersiniz? İşte gayb terbiyesi. Yani peygamberliğin başka bir şey olduğunu sahabe çok iyi biliyor.
Çok iyi.
Yani peygamberliğin kahinlik olmadığını, arraflık olmadığını biliyor.
Tabii. Evet, arraflık olmadığını, kaybolan devenin böyle bulunma müessesesi olmadığını.
Yani işte budur ya. Bu yani örnek. Örnek budur. Yani kayıp develeri bulma müessesesi olmadığını.
Müessesesi.
Yani yine ifk olayında. Efendimizin tavrını bilmiyor muyuz? 37 gün eşine iftira atılıyor.
Hazreti Ayşe'ye.
Hazreti Ayşe'ye.
Tabii. Hem de ağır iftira.
Hem de çok ağır bir iftira ve 37 gün geçti efendim. Yani hatta şöyle bir rivayet var. Ve in kunti elmemti bi zenbin festagfiri günah, bir hata et.